Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz selülit. Selülit nedir? Neden oluşur? Tedavileri nelerdir? Evde neler yapabiliriz? Medikal olarak neler yapabiliriz? Bunlardan bahsedeceğiz. Ama ondan öncesinde siz abone olana kadar bir intro geliyor. Selülit nedir? İlk önce bundan bahsedeceğim. Selülit vücuttaki yağ dokularının yani bağ dokusuna doğru itilmesiyle ortaya çıkan deri altında düzensiz ve aşırı yağ birikmesinden dolayı oluşan bir yapı. Selülit olan bölgelerde kan dolaşımı yavaş olur, kan akışı yavaş olur ve genellikle sırt, karın, bacak, kalça deyip kolların alt kısmına kadar uzanabilen bir yapısı vardır. Birçok sebebi de vardır aslına bakarsanız. Yani hormonsal değişiklikler, yeteri kadar egzersiz ve spor yapamamak, hareketsiz kalmak, sıkı giysiler giymekte kan dolaşımını yavaşlattığı için onun da çok fazla etkisi var. Düzensiz yaşam şekli, genetik faktörler, çok fazla kafein, karbonhidrat ve protein tüketmek ama kafeinin çok daha fazla etkisi var bunda. Çay, kahve ve gazlı içecekler. Mümkün olduğunuzca az tüketmeye gayret edin. Türk kahvesi günde 1 veya 2 bir sakıncası yok ama Nescafe tarzı kafeinler çok daha fazla riskli gruba giriyor bu konuyla alakalı. Sürekli topuklu ayakkabı giymek de aynı zamanda selülitleri etkiliyor. Çünkü topuklu ayakkabı giydiğinde ayak bu şekilde olduğu için ve ayakta olunduğu için kan akışı direkt aşağıya odaklanıyor ve orada kalıyor. O yüzden eve geldiğimiz zaman ayaklarımızı dikmemiz gerekiyor ki kan akışı normale dönsün, kan dolaşımımız normale dönsün diye. Selülitin evreleri var. Birinci evre, ikinci evre ve üçüncü evre diye gidiyor. Birinci evrede yatar ve ayaktaki pozisyonda hiçbir şekilde selülit belli olmuyor. Ama elinizle sıktığınız zaman o bölgedeki portakal kabuğu görünümünü görüyorsunuz. İkinci evrede ayaktayken belli olan ama yatar pozisyondayken belli olmayan bir evre. Bu ikisinin tedavi yöntemi üçüncü derece tedavi yöntemine göre daha kolay sayılabilir. Daha kısa seanslar ile düzeltilebilir. Ama üçüncü evre hem ayakta ve hem yatarken elle sıkmamıza gerek bile kalmadan gözle aleni bir şekilde görülebilen evredir. Bunun tedavi yöntemi biraz daha uzun olur ama çözümü var mıdır? Tabii ki vardır. Peki nasıl önüne geçebiliriz? Neler yapabiliriz? Ne yapmamız gerekir? Bunların içerisinde en başta egzersiz, spor, bol su tüketmek geliyor arkadaşlar. Düzenli beslenmek geliyor. Masaj da yapabilirsiniz veya selülit masajı yapan merkezler var. Selülit masajları yaptırabilirsiniz düzenli olarak. Klinik uygulamalarda mezoterapi, radyofrekans ve ozon tedavisi yaptırabilirsiniz. Evinizde kendiniz ne yapabilirsiniz? Acıyı seviyorsanız eğer şöyle bir önerim olacak size ki acının Vücut ısısını yükseltme ve kan dolaşımını hızlandırma gibi bir özelliği var. O yüzden iyi dinleyin. Gerekirse not alın bu söylediğimi. Bir bardak su, 2 çay kaşığı acı biber, 1 çay kaşığı taze sıkılmış meyve suyu, bir de az olarak rendelenmiş zencefil ve limon. Bunların hepsini karıştırıp 2 ay boyunca günde 2 defa tüketmeye özen gösterin. Eğer vaktim yok benim spora gitmeye veya spor salonunda vakit harcamaya, çok yoğunum, çalışıyorum gibi şeyler söylüyorsanız en azından günde bir saatte olsa tempolu bir şekilde yürümeye özen gösterin. Aktara gidin, saf orijinal bir biberiye yağını alın. O bölgede yani ya da hangi bölgenizde sıkıntı varsa o bölgeye o biberiye yağını sürün. Onun üstüne hepimizin evinde olan streç var ya, bildiğimiz streç. Her tarafınızı o bölgenin streçleyin. Sonra giyin taytınızı, dışarıya çıkın veya spora gidiyorsanız sporunuza gidin. O bölgede bir yanma söz konusu olacak. O bölgedeki yanma aslında biberiyenin de kan dolaşımını etkilemesinden ötürü ve aynı zamanda sizin de hareket halinde olduğunuz için kan dolaşımının harekete geçmesiyle meydana gelen bir durum söz konusu olacak. O yüzden etkisi çok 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 fazla. İnanılmaz fazla bir etkisi var. Bunu mutlaka deneyin. Spora gitmiyorsanız bile aşağıya inin, yürüyün. Bir saat yürüyün o şekilde. İnanılmaz faydasını göreceksiniz. Onun dışında ben evde uğraşamam ya, ben uygulama yaptırmak istiyorum ama öyle mezoterapi falan da istemiyorum. Böyle basit bir uygulama istiyorum derseniz de en eski ama en etkili yöntemlerden bir tanesidir G5. Hatta evinize bile alabilirsiniz sipariş verip evdeki aile bireyleriniz ve arkadaşlarınız size rahatlıkla yapabilir. Ayrıca bunu yaparken biberiye yağını da sürüp üstüne onunla geçerseniz çok daha fazla etkisini de görürsünüz. Titreşimli olan bir cihaz zaten. Titreşimli olduğu için de ve ucundaki hassas sert olmak üzere iki başlığı var. Bu başlıklar sayesinde de o selülitli bölgeye baskı uyguladığı için alttaki yağ tabakalarını ezerek yok ediyor. Gerçekten de 12 seans falan yapıldığı zaman etkisini çok çok fazlasıyla iyi bir şekilde görüyorsunuz. Ama burada her şeyde devletten beklemeyin diyoruz. Çünkü biz size bu konuda yardımcı oluyoruz ama lütfen siz de bize o konularda yardımcı olun. Yani spora gidiyoruz ama zayıflamıyoruz. Habire yersen, beslenmene dikkat etmezsen tabii ki bir değişiklik olmaz. Yani benim birçok hastam vardı o şekilde gelen. Yalvarıyordum artık yani ne olur şunu yemeyin, ne olur şunu içmeyin, lütfen şunu yapmayın. Ama olmuyor. Yani oradan çıktıktan sonra, klinikten çıktıktan sonra herkes kendi normal hayatına geri dönüyordu ve bu onların süreçlerini çok daha fazla uzatıp aynı zamanda da durumun daha ileri seviyeye gitmesini sağlıyordu. Ama benim dediğim her şeyi uygulayan hastalarım inanılmaz derecede Etkilerinden ve sonuçlarından çok memnun bir şekilde ayrılıyorlardı klinikten. Sizin de destek vermeniz gerekiyor. Kendiniz için yapmanız gerekiyor bunu. Dışarıda gezdiğimiz zaman giydiğimiz mini etek, giydiğimiz şort, giydiğimiz askılıda hani şuralardan çıkan görüntülerden rahatsız oluyorsak ve bunu kendimiz için yapma ihtiyacı duyuyorsak mutlaka yapalım, vazgeçmeyelim, devam edelim. Çirkin kadın yoktur, bakımsız kadın vardır diyorum ben her zaman. Kendimize dikkat ettiğimiz sürece bizim başaramayacağımız hiçbir şey yoktur kadınlar olarak. Umarım vermiş olduğum bilgiler hepinize faydalı olur. Benim bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Hoşça kalın. Devrik cümle kurdum, toparlıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.